Siz saygıdeğer misafirler ve sevgili öğrenciler. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında düzenlediğimiz Engelleri Tanıma konulu panelimize hepiniz hoş geldiniz.
Kimi zaman bir adım değiştiriverir her şeyi. Bazen çıkabileceğiniz kadar yüksekte, bazen imkansız kadar uzaktır her şey. Yazık ki fiziki engel hiç kimseyi ayırt etmeden güçleştirir hayatı.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben İşitme Engelliler Spor Kulübü Başkanıyım. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nüzü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Böyle güzel bir atmosferi solumak bizler açısından gerçekten çok güzel. Ee, bizler üç Aralık'ı temsili olarak kabul ediyoruz. Yılın üç yüz altmış beş günü gönül gönüle, el ele, göz göze sizinleyiz. Bizler bir bedenin tüm uzuvlarıyla beraberiz. Çok sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Ah bir bilseler, su istemediğim için susuz uyuduğum geceleri. Bana engelli diyorlar. Halbuki beni görmemek için gözlerini kapatıyorlar. Ben engellerimi aşmak için azimli davranırken bana yeni engeller koymaya kimin ne hakkı var? Teşekkür ederim.
Düzenlemiş olduğumuz Engelleri Tanımak konulu panelimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayatın her alanında ayrımcılığa uğramadan var olabileceği, engellerle karşılaşmadan daha erişilebilir ve daha saygın şartlarda yaşayacağı ortamı sağlamak hepimizin asli görevidir. Mevlana'nın dediği gibi, körlük gözde kalsın, sağırlık kulakta, dermansızlık dizde kalsın, sükunet dudakta. Lakin yürek sağırlaşmasın, körleşmesin, dermansız kalmasın ki seni görsün, seni duysun, sana koşsun çatlarcasına.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü ya da engelleri ortadan kaldırma günü ya da engelleri, engelleri ortadan kaldırmak için farkındalığı oluşturma günü olarak öngörüldüğü üç Aralık gününün bütün engelli kardeşlerimiz ve kardeşlerimiz ve bütün dünya engelliler için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Görevlerimizi yerine getirirken her ferdin gerçekten engellilere karşı engelleri sahiplenme noktasında üzerine çok önemli görevler düşmektedir. Ortadan kaldırmamız gereken engeli zihniyetlerimizde ve vicdanlarımızda kaldırmamız gerekiyor. İsmini buradan özellikle özellikle zikretmek istiyorum. Semramis hocamız Yani onun gerçekten çok büyük emeği var. Çok ciddi anlamda bir fedakarlık yapıyor. Ciddi anlamda teşvik edici oluyor. Ben huzurunuza gerçekten hem kendisine burada teşekkür ediyorum hem de ona çok çok güçlü bir alkış istiyorum.
Bugünün Engelliler Günü olmasındaki amaç toplumun geniş kesimlerinde bir farkındalık yaratmak ve farklı platformlarda engellilerin sorunlarına dikkat çekmektir. Engelli kardeşlerimiz kendilerine imkan verildiğinde topluma en az engelsiz insanlar kadar yararlı olacaklardır.
Yer edinmiş ve toplum gönüllüsü olan Semiramis Karaarslan hocamızı sahneye davet ediyorum.
Bu çok anlamlı günde birlikte olmak, burada engelleri birlikte aşmak ve engelleri çok yakından tanıyacağız. Dünya, öyle mi? Engelliler, e, yanlış mıydı? Engelliler Günü kutlu olsun. Umarım doğru yaptım.
Heyecanınızı mazur görün. Biz alışık değiliz böyle bu tür ortamlara fazla. Ee, bize bu imkanı sunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bize katıldığınız. Bana e, sorunuz engel sorusuna şöyle bakalım. E, ben birçok şeyi başardım. Belki bu benim ruhumda, belki yaratılışımda olan bir şeydi. E, ben hayata böyle hep e, gözümü açtım, belki böyle kendimi gördüğüm için hep mücadele ettim, mücadele yaptım. Bu da arkadaşlarıma inşallah örnek olur bir şekilde. E, engellerle karşılaşmadık mı? Çok karşılaştık. Ama biz bunu azmimizle, e, halkımızın, amirlerimizin sevgileriyle, bu sevgiyle başardım ben bu e, başarımın çoğunu. Ben ne günler gördüm. Leğende gezdiğim günleri hatırlarım. Kusura bakmayın Sayın Valim. Bunları söylemek zorundayım. Çünkü ben bu işi yapıyorsam, bu, bu mücadeleyi biz veriyorsak gerçekleri konuşmamız lazım. El arabasıyla gezdiğim günler vardı. Ama şu an üç tane aracım var benim. Bingöl sanayi arasında motorumla çalışırken o zaman malzeme taşıyorum. Gencim böyle. Bir Mercedes araba o zaman hastane kavşağındaki ışıklar yeni yapılmıştı. Bir Mercedes durdu önümde. kırk altı plaka, hiç unutmam. Muş plakalı. Ondan sonra adam böyle döndü bana camdan böyle baktı. Hava da çok sıcak. Yaz ayı sabah. Ee, arkadaş sen ne yapıyorsun dedi. Bu yolda ne geziyorsun sen dedi. Biri seni ezer falan. Abi ben çalışıyorum dedim. Ne, ne iş yapıyorsun dedim böyle böyle. O ışık yanana kadar adam ağladı. İnanır mısınız gözündeki yaşı gördüm ben böyle süzüldü. Döndü yanındaki şoföre dedi ki Allah benim oğlumu kahretmesin dedi. Akşama kadar para koyuyorum cebine yatıyor. Şu adamın haline bak dedi, takdir ediyorum sizi. Evet, o, o arada onu da yaşadım yani.
Ailemiz bize diyor kursa gitme.
E, niye gitmeyeyim? E, ya araba çarparsa? E diyorum araba çarparsa şehit olurum. Yaşarsam hafız olurum diyordum. Direniyordum tabii. Sonra sağ olsun böyle baba bir müdürümüz vardı, İdris Hocam. Ona da teşekkür ediyorum. Asıl teşekkürüm e, kendi hocama, Kur'an'ı baştan sona bana ezberleten hoca e, ediyorum. Karşılaştığımız tabii ki zorluklar vardır. Bazen e, geçmişte bazen öyle e, bastonumuza gidince sarı banta yürürken böyle bir bakıyorsun tak bir direğe değdim. <laughs> Bizim bir arkadaş diyordu direğe çarpınca pardon abla demiş bir kör arkadaşımız. <laughs> Böyle şeyler de olabilir bazen. Asıl sorun eğitimsiz kalmaktır. Eğitimden uzak olmaktır. Yani biz eğitimden uzak olunca mahvoluruz, engelli oluruz. Ben eğitimim olmasaydı yaşamak istemezdim. Ben küçükken çok az gördüğüm için yeşili, beyazı, siyah hatırlıyorum o yüzden. Siz de tarif edemezsiniz bunları herhalde. Böyle yeşil bir dünya söylüyorsunuz. Ben de onu söylerim. Güneşin batışını izlemiştim, onu hatırlıyorum. Çok küçükken az gördüğümü hatırlıyorum. Tabii insanları kendi gibi tahayyül ediyorum. Ama sonra da yapılan bazı şeyleri tahayyül edemiyorum. Ben de bu noktada körlüğümle alakalı, dünyamla alakalı gemilerimi yaptım. Ee, çok hüzün duymamaya, hissettirmemeye çalışıyorum. Yani ben hatırlıyorum sarıyı, yeşili, beyazı, e, buna benzer bazı renkleri hatırlıyorum ama e, düşün, yani tahayyül, hayal edemediğim renkler vardı tabii ki, düşünmüyorum, düşünemiyorum yani. Yani
Toplumumuzun engellere bakış açısı nedir? Sen, sende nasıl bir kanı oluşur, oluştu?
e, çok kötü.
Evet.
Sıfır. Yani ben bazen yolda giderken bir gün yeni baston kullanmışım, yirmi yaşlarındayım, öfkeli, körlüğümü yeni kabullenmeye başlıyorum. Bastonsuz yürüyordum, bisiklet sürüyordum. Bazen yere değiyorduk ama sürebiliyorum ben bisiklet, çok da seviyorum. E, yüzmeyi de seviyorum. E, çok güzel.
Ne güzel.
<laughs> Ama e, yani yürüyorum, birisi iki tane abla arkamdan geliyor. İyi niyetli insanlar ama bizde biraz asilik bazen olabiliyor. Ay yazık yazık, görüyor musun genç? İşte bak bastonu var, kördür, yazık yazık. Böyle acını hayıflanıyor, arkamdan geliyor. Geri döndüm. Sen ne diyorsun dedim. Ne okudun sen bu hayatta, ne yaptın dedim. Neye sahipsin söyler misin dedim. Böyle bir şey kahraman edasıyla. <laughs> Tabii yanlıştı belki benim tavrım ama o anki duygum o. Valla dedi ben ilkokul mezunuyum. E dedim bak ben üniversite okuyorum. Yani tabii on yıl önceydi. E bak ben böyleyim, böyleyim, böyleyim ispatlamaya çalışıyorum. Yani bize zavallı gözüyle bakılmasından nefret ediyorum.
Değil mi? Ben de.
Şeytandan nefret ettiğim gibi yazık demesinden, zavallı gözüyle bakılmasından nefret ediyorum.
Ben ama çocuğumun yanında bana kör demesi benim dünyamı yıkıyor. Ya bu toplum bu noktada eğitilmesi gerekiyor. Okullarda e, sürekli anlatılması gerekiyor. Çocuklar bazen işte dışarıda benim çocuğuma diyor, senin baban kör. Çocuğum da diyor ya olsun babam biraz hasta ama babam çarşıya gidiyor, babam geliyor, bize para veriyor, bize eşya alıyor, bir şeyler alıyor. Çocuk da kendini kanıtlamaya çalışıyor. Allah şahittir bana kör demesinden hiç umurumda değil, hiç takmam ben. Ama çocuğuma, çocuğumun yanında kör demeleri beni cidden üzüyor. Ben çocuğumun elini alıp tutup parka gidemiyorum. Çünkü bir mobbing vardır. Aa Meryem senin baban kör. E çocuğum da bazen tavır koyuyor. Baban küçükken mesela üç yaşındayken ağlıyordu, dört yaşındayken. Niye Murat amcanın gözleri açık, niye senin kapalı? Ben bu sorunlarla boğuşurken e bir de toplum işte, hatta bazen büyükler işte, ya işte ya böyle akılsız insanlar var, geliyor eşime diyor ya işte senin eşin görmüyor, e, sen kördür, nasıl evlendin onunla? Eşim diyor asıl ben körüm ya. Ben eğitimsiz bir insanım, o eğitimli bir insandır. Bizi eğitiyor.
Ben ve ablam engelliyiz. Ki ben engelli demiyorum.
Bence de, bence de.
Demiyorum. Ee, şu şekilde demiyorum çünkü karşıma ne çıkarsa çıksın, bugüne kadar aşmadığım ya da şunu aman engelliyim, şunu yapamam, bunu yapamam hiç demedim, demeyeceğim de. Arkadaşımızın da bahsettiği gibi gerçekten bazen örneğin e, çok iyi niyetli insanlar da olabilir. Hani bizi o esnada gördüğü zaman ben bazen şunu bile diyorum. Hani olabilir, farklıyız, farklı da gelmiş olabiliriz o esnada. O kişi hani içindekini saklayamamış olabilir. Hani o esnada e, bir anda aa küçük kadın, aa sakat ya diyebilir. Ben bunu şey yapmıyorum ama böyle hani her şeyi içinize, bazı şeyleri içinize saklayın. Çünkü bizim de duygularımız var, biz de kırılıyoruz. Bir keresinde arabaya binmiştim, halk otobüsüne. Tam biniyordum, amcamın biri, ben o zaman dershaneye gidiyordum işte. Amcanın biri böyle tuttu kolumdan çekiyor beni. O zaman eski arabalar vardı, merdivenler vardı. Ben bas, basıyorum, yukarı çıkıyorum. Amca böyle çekiyor, kıyafetlerim falan böyle çıkmış. Amca dedim, bir dur dedim, ben kendim çıkabilirim.
Destek olmak istiyor değil mi?
Destek olmak istiyor ama hani nasıl olacağını bilmediği için orada biz rencide oluyoruz.
Ha, tamam.
Yani tabii ki ben hani duyarlı vatandaşlarımız, duyarlı arkadaşlarımız var, yok demiyorum ama bizim de kalbimiz var, biz de üzülüyoruz.
Sizin kalbinizi öpüyorum ben.
bin dokuz yüz doksan dokuzda doğmuş. Çocukluktan bu yana biraz problemler olmuş. Soyadım Kıtay. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğdum. Sonra biraz mahalli bir dil olduğu için özür diliyorum. Çok, e, net çeviremiyorum. Umre'ye gitmiş daha sonra. Kazan, Umre'yi kazanmış, oraya gitmiş. Bu kadar yeterli mi diyor. Teşekkür ederim.
Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yakında öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yakında öleceğim bu yürek yarasından. Yakamoz darlar, gözler ağlar, durur kan içinde yar. Oy ben dedim o sen de değil. Duman gitti yanan közleri. Elime, telime, dilime sensin şu kara gözüme. Kilit vurdun yüreğime. Elime, telime, dilime sensin şu kara gözüme. Kilit vurdun yüreğime.
Yalan dünya sana geldim geleli, bana neyin verdin, neyine güvenem? Bir sevdiğim Vardı, bak eller aldı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvenim. Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Söyle yalan dünya dünya neyine güvenim. Başımdan aldırdın benim aklımı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvenim. Biriken ırmak ettin yolları, mihnetinle yetirdim günleri. Varıp gittim bir soysuza yoldurdum. Varıp gidip bir soysuza yoldurdum. Mihnetinle yetirdim günleri. Varıp gidip bir soysuza yoldurdum. Varıp gittim bir soysuza yoldurdum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Öl ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.